Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Didim Efeler Mahallesi'nde 2+1 asansörlü yeni yapı fırsat daire sunmaya geldim. 1+1 daire fiyatına 2 milyon 380 yeni yapı, içinde termosifonu dahil. 3-5 ay bir yaşam olmuş bu fırsat daireyi ben size tanıtmak ve sunmak istiyorum. Bu fiyatlara artık hiçbir yer kalmadı. Dört tarafı böyle yeşillikten çevrili. Asansörlü yeni bina. Didim'in en güzel lokasyonuna sahip. Didim Efeler'de. Asansörümüz. Kapımızı açalım, dairemizi tanımaya çalışalım. 3-5 ay bir yaşam olmuş. Acil satılması gerektiği için satılığa çıkarılmış. Yeni binadır dostlar. 50 metre ileride şok marketimiz A101. Alışveriş merkezleri yakın, denize 2 kilometre civarında. Bu güzel bir fırsattır diyorum. 2 milyon 380'e artık hiçbir yer kalmadı. Geniş böyle bir banyomuz, lavabomuz, tuvaletimiz mevcut. 2 milyon 381 artı 1 daire fiyatına, 1 artı 1 daire fiyatına güzel bir ev. Bu fırsattır. Acil satılık olduğu için bu fiyata. Sonra arkadaşlar arıyorsunuz, ah tüh diyorsunuz. Keşke ben haberim olsaydı. Bunu bir an önce alan kazanır. Aynı etrafında, bu dairemizin etrafında bir sürü eksiği gediği olmasına rağmen ben onların videosunu çekmiyorum. 3 milyon civarında diyorlar. Isı yalıtım, su yalıtım, kalorifer petek yerleri hazır. Isı su pompasını biraz sonra göstereceğim. Hazır. Sadece 3-5 ay bir yaşam olmuş bir daireden bahsediyorum. Kapıdaki naylonlar dahi sökülmemiş. Dedim ya, az bir yaşam olmuş bu yerde. Bu da ikinci yatak odamız bizim. 0-1 daireden bahsediyorum. Isı su pompa yerlerimiz hazır. Altyapı tamamen hazır. Dört tarafı böyle yeşil alan, bahçe yapılmış. Aynı karşısında da zaten sıfır yerler var. Arada geniş bir mesafesi var bütün dairelerin.
Şok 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 fırsat fırsat diyorum ya. Ben fırsat olmayan yeri çekmiyorum videosunu dostlar. Didim'de uygun olan, eşimin dostumun yetişebileceği, erişebileceği, mantıklı olan yerlerin videosunu çekmeye çalışıyorum. Bunu takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Ben saçma sapan yerlerin videosunu çekmiyorum dostlar. Bütçemize uygun, erişilebilecek, gayet mantıklı olan daireler, villalar, evler tanıtmaya çalışıyorum. Bunu kesinlikle değerlendirmenizi isterim. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi takip edin. Her zaman size fırsatlar sunmaya devam edeceğim.